Yeni nesil intranet olarak adlandırdığımız Zoho Connect uygulaması sayesinde uzaktan çalışan firmalar çalışanları arasındaki koordinasyonu daha hızlı ve verimli bir şekilde sağlayabiliyor. Eğer Zoho Connect uygulamasını kullanmaya başlarsanız daha önce anlattığımız uzaktan çalışma fayda sağlayan Zoho Cliq, Zoho Meeting ve Zoho Showtime uygulamalarında ücretsiz bir şekilde sahip oluyor ve kullanabiliyorsunuz. Bu uygulamalara ek olarak Zoho Connect uygulaması içerisindeki sosyal intranet özellikleri sayesinde şirket içerisinde kendinize ait bir sosyal ağ yaratabiliyorsunuz. Bu sosyal ağ üzerinde tüm çalışanlarınız duyurular, etkinlikler, gruplar, forumlar, gönderiler, etiketlemeler gibi çeşitli özelliklerden faydalanabiliyor ve şirket içerisindeki tüm çalışanlarınız birbirleriyle etkileşime geçebiliyorlar. Bu sayede bir intranet platformu üzerinden tüm uzaktan çalışma altyapısına sahip olabiliyorsunuz. Ayrıca Zoho Connect uygulamasına hem masaüstü hem de mobil uygulamalar ile erişim mümkün.